Yine bir HR etkinliğindeyiz. İçerideki görüntüleri arkadaşlar servis etmiştir. Oldukça kalabalık, yoğun bir ilgi var. Özellikle insan kaynaklarında dijital dönüşüm temaları bu seneki etkinliğin ana konularından oldu. Oldukça faydalı bilgiler elde ettik. Zaten Pronto etkinliğe de bu açıdan çok teşekkür ederiz. Katılanlar da çok memnun. Sunumlar oldukça doyurucu ve bilgi verici.
Fuarda çok yoğun bir ilgiyle karşılaşıyoruz. Katılımcılar özellikle EDM'nin ne iş yaptığını ve ürünlerin neler olduğunu soruyorlar. Ürünlerimizle ilgili genel olarak tanımlarımızı yapıyoruz ve görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz ve çok olumlu dönüşler alıyoruz. Bu organizasyon için Pronto Event'e de ayrıca teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Çok yararlı bir organizasyon oldu. İlk kez katıldığımız bir organizasyonda dönüşlerimiz çok güzel oluyor.
Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Hakan Bey'e de çok teşekkür ederiz. İnsan kaynakları dünyasının profesyonelleri burada. Biz güvenlik şirketiyiz ama İK dünyalarına bu hizmeti veriyoruz. DigiHR etkinliğinin de gelecek yıllarda artık bunlar yeni açılan penceresi olacağına inanıyorum.
Pronto Event'e teşekkür ederiz. Bu katıldığımız ilk etkinlikleri. Keyifli ve güzel geçiyor. Çünkü gerek katılımcı firmalar, gerek katılımcı misafirlerden çok şey öğreniyoruz. Birbirimizden çok şey öğreniyoruz. Umarım daha sonraki süreçlerde de yine beraber etkinliklere katılırız.
DigiHR etkinliğiyle bugün sektörde, HR sektöründe tüm paydaşlarla keyifli bir gün geçirme fırsatı buluyoruz. Birbirimizi besleyen, birbirimizi büyüten bir yapıda ilerlememizi sağlayan bu etkinlik için Hakan Bey'e ayrıca teşekkür ederiz.
Bugünkü etkinlik oldukça heyecan verici. Özellikle yapay zeka çağı denilen çağımızın içinde İK profesyonellerinin kullanabileceği ve öğrenebileceği birçok özellik ve konu, tema burada tartışıldı, sunuldu. Burada olmaktan dolayı mutluyuz.